Oğlum üç kişiyiz. Kanka gelsene şuraya.
Ne oluyor orada?
Ne oluyor öyle?
Geliyorum müdahaleye hemen. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir LoL videosuna da.
Bazen sessizliğe imreniyorum.
Bugün gene Barış'ta, Barış'tayız.
Çünkü
A D C'deyiz.
Taşıyacağım.
gürültülü bir sanatım var.
Bot lane'deyiz.
Neyse gelme, gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Invite'e gidiyorduk hani.
Vazgeçti lavuklar.
Vazgeçmişti. O zaman Diana'ya yardıma gidelim. Arkadaşlar bugün Jhin ve Nautilus yapıyoruz. Aslında Barış ee, M F oynayacaktı.
Susar mısın?
Böyle dikkatimi dağıtıp dururken çalışmamı nasıl bekleyebilirler?
<laughs> M F oynayacaktı ama M F'sini banladılar. Biz de değiş tokuş yaptık. Bir de geri zekalı normalde Blitz alacaktı. Gitmiş Blitz banlamış. Blitz'i banlayan da Barış.
Ben M F oynayacağım diye mi anladım kanka?
Ya çok konuşmamalısın bence.
Bir leveli alamayız herhalde ya. Adamda letalli var.
Ananın ki.
Anam Besülü Camış.
Değil mi
Ya oğlum
Tebessüm ve
kanka? Ne?
Twitch hiç kanka alırız bu arada.
çığlık eserlerimde ikisi de var.
Minyonları al.
Bu tutkuya karşı
Adam beni hiç umursamıyor.
Çok güzel.
koyamıyorum.
Çekeceğim bu arada.
Oyna ya. Ama çek artık amına. Ya Barış.
Son vuruş yap. Son vuruş yap kardeş.
Gerçek yüzümü sadece seyircilerime gösteririm.
Uy Allah böyle. Aha.
Güzel. Tamam. Keşke Ignite atsaydım ya.
Bana ilham veriyorsun.
Ama şeyleri var.
İzle.
Heal'ları var. İyi ki atmadım.
Ay.
Aa güzel.
Level atladı lan son anda.
Ekko bize gelecek bu arada. Ekko bize gelecek bir ward mod atayım.
Lan son anda level at. Oğlum o minyon nasıl ölmez?
Geliyor.
Gördün mü olayı?
Herkes bir maske takar. Bense kendi yaptığım maskeyi takıyorum.
Abi Yuumi çok can basıyor buna ya. Bu çok sıkıntı. Kanka aradan alırsın onu ya.
Dive'layamayız değil mi?
Ha.
Dive'lar mıyız?
Olur valla, dive'larız ya. Onu aradan ayıklarsan dive'larım.
Tabancamın sapını gülle donatacağım.
Gel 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 gel.
Nereye gitti lan bu?
Gel.
Oha. Lan.
Vur şuna.
Kanka yetişmiyor. Ben ne yapayım?
Kanka cidden vuramıyor mu ya?
Allah.
Çık çık.
Gel gel oynarım.
Bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört.
Çok güzel, helal lan sana. Gel gel gel. Burada burada adamlar.
Aa Twitch burada. Ölme ölme.
Giriş gelişme değil, sonuç önemlidir.
Güzel, onun da şeyini aldık.
İki. Gülümse. Herkes bizi izliyor.
Aa. Abi ya ananın. Olsun olsun, ben First Blood'ı aldım oğlum. Biz ne yapıyorsun?
Oo.
Ya abi nereden bileyim ben onun öyle yapacağını?
Uf, tuttum lan.
Evet, silah biraz ironik kaçıyor.
Şuna vur, şuna vur, şuna vur, gel.
Geldim.
Vur. Kanka vur şunu artık.
Ya vuruyordum oğlum ya.
Abi çok geç kaldım. Çok geç kaldım.
Ya kanka kalmadı, vuruyordum.
Oğlum,
Ya Barış.
Üç.
geç kaldın abi.
Allah belanı versin.
Her gösteriden önce heyecanlanırım.
Kili niye alıyorsun hayvan?
Ama beni de o his ateşliyor.
Oğlum geç kaldın.
La vuruyordum vuruyordum.
Gelince gelecek diye.
Otomatik saldırı kalktı.
Canım çok az.
Adamı aldın sen.
Ay sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Senin o ilk baştaki Q'ya edit yapacağım.
Sanatım sayesinde ha
Move speed aldı kanka, yapamaz.
Ah, ah. Oğlum elim sanki böyle LoL'ü iki aydır oynamıyormuşum gibi geliyor ya.
Ihtan ıhtan.
Çok garip hissediyorum ama.
Kanka çalılardan geleceğim az beklesene.
E tamam. Yuumi yokken bunu aradan ayıklasaydın çok iyi olacaktı. Geldi amına.
iki.
Ben beş level'ım ha.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Uf. Uf.
Helal lan.
Adamsın.
Korkularından sanat filizlenecek.
Buna da oynarım ki.
Çekeceğim.
Oy. Oy. <laughs>
Ben neyim kanka?
Oğlum.
Çek.
Vallahi helal olsun ha, hiç beklemiyordum.
İyi ki Nautilus almışız dedirten playlerdendir.
Sadece silahım ateş altında yaşadığımı hissediyorum.
<laughs>
<laughs>
Gülüşe bak.
Şerefsiz gibi. Gülüşümüz de geldi, şerefsiz gülüşümüz.
Çok iyi baş. iki sıfır bir Nautilus'umuz var abi. Ben daha ne isteyeyim.
Ve daha bunlar duruyor bak kanka.
Seyircilerim beni
Oho.
Ben lane'de kalırım baya.
bekliyor.
Aa, altı bile oldum la.
Aa ben E'yi açmayı unuttum.
Ne açmayı?
E W'ye vermişim iki defa.
Ah bir tutsa ulti atacaktım direkt. Neyse. Ben base atmıyorum ya.
Atma atma alırız.
O kadar yetenekliyim ki ne yapsam yeri.
Ben şu Drake'e bir şey atacağım. Bekle.
Twitch görünmez oldu yine. Ha bir anda bana oynayacaklar bak.
Kanka geliyorum. Kaç. Vur bir tane vurabilirim. Çok iyisin. Bunu alacağım ben.
<laughs> Hasar atıyor adam ya. Evet yavrum. Otomatik saldırı at. Evet yavrum be. Aman ya Rabbi. Aslanım benim.
Bir şey diyeceğim. Bu arada fazla hasar atıyor bu he.
Dans edecekler.
Ah lan.
Aa!
Dur keseceğim onu.
Çok...
Son perdeye hazırlan.
Ulan.
Gel devam edeceğim ben.
Nereye gitti o göt? Ulan nereye gitti o?
Nereye gitti? Buraya gitti buraya.
Ya çok şey açtım ya. Sakat açtım biraz. Ulti.
Bu benim tutkum.
Benim hatam.
Üç.
Burada. Oynarız kanka, gelsene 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 yavaştan.
Geliyorum.
İki.
Geldim. Burada. Ya nasıl ya?
Aa, onu tuttursan öldü.
Yaşadığımız dünya zaten acımasız. Bir de çirkin olması gerekmiyor.
Uy.
Çok güzel. Değil, çok güzel.
Oğlum.
Er geç sahnedeki yerini bulacağını biliyordum.
Ya nasıl W'lerim tutmuyor lan benim? Kaan geliyor geliyor. Q bas Q bas Q bas.
Vur. Kaç kaç biraz, kaç sen kaç.
Ya nasıl? Ha ultisi var.
Hadi.
Ultisi vardı oğlum ya. Helal lan. Kötü oynuyorum ya ben. Normalde Jhin'in böyle değildir yani.
Kan.
Sen niye dört sıfırsın ayrıca? <laughs> Oğlum bunun canı niye bu kadar az? Ultisi var ama.
Öyle yapalım. Geliyorum yavaş.
İşte son sahne başlıyor.
Hı.
Ben bir de gidiyorum.
Bu ne lan? Ya yapma bunu. Abi yardım yok muydu buraya?
İki.
Yok oğlum, base'den geliyorum daha.
Yo, Diana geliyorum geliyorum diyordu, gelmedi. Ben vallahi Diana'ya güvendim he. Abi benim bugün W'ler leş.
Hasar yok ki sizde ondan.
Kompozisyon kusursuz olana kadar beklemeliyim.
Manam yok. Tamam güzel. Kuşlayalım base.
Gerçek güzellik neymiş anlayacaksın. Bir.
Base atıyorum, benim manam yok.
Bugün W'lerim leş. Abi bu Teemo, Teemo demişim.
Sanat içimden geliyor.
Yuumi hasar yedirtmiyor ya.
Bu da...
Ben bir de gidiyorum.
Gitme gitme gel.
Twitch'te teksin kanka orada.
Ya Yuumi de burada. Blitz olsa aradan alırdın ha.
Kuleye vur. Ama Blitz de diğer şeyler gibi iş yapmazdı mesela şu an. Bu iyi iş yapıyor.
Hmm. Bu ne oğlum?
Hmm, öldürmenin verdiği heyecan.
Çıldıracağım ha. Kuleyi mi alsak lan? Kulenin canı çok az.
Hareketin esi.
Ya minyon geldi ya.
Sanat acı çekmeye değer. İki.
Vur şunu.
Oğlum bu ne?
Tam zihnimde canlandırdığım gibi. Son perdeye hazırlan.
Güzel. Bir hasar attılar he.
Hmm, ölüyordum oğlum.
Şafak vakti açan ışıltıyorum.
Yuumi çok can basıyor kanka.
Dolu silahın tetiği adeta çekilmeye can atıyor. Son perdeyi kavuşamadığın aşkınla sana
<laughs>
Şunu alayım sal.
ayırıyorum.
Saldım kardeşim, niye kızıyorsun ya?
Bana
Hemen gel anasını satayım.
simetri ne kadar da sıkıcı.
Ben onu atmadım ki ya. Ben dörde Ekko'ya vuracaktım, sonra geriye çekip ulti atacaktım ya. Vallahi bu oyun çok bozuk ya. Barış hiç sesin çıkmay.
Her kurşun ruhumdan bir parça.
Çıkıyor.
Her atış canımdan bir can.
Bütün killlerimi çaldın anasını satayım.
Bu gösterinin koreografı ben olacağım.
Yakalanmıyor ki. Ananı ki. Ulan ben flash'ım var sanıyorum. Yokmuş flash.
Sistem lan.
Sen niye kill alıyorsun abi ya?
Hangisi yalan acaba?
Oğlum ben harbi fena hasar atıyor, ben anlamadım.
Maske mi yoksa yüzüm mü?
<laughs> Anivia var ya, ne kadar bozuk bir şey ya.
Gelmiyor Twitch. Ben bir de geliyorum.
Morde bütün skill'lerini boşa atıyor arkadaş.
Ama gel. Burada.
Bir kostüm, biraz makyaj ve bol bol kan.
Baksana hiçbir skill.
Ya Morde.
Oğlum bir tane skill tuttursun ya. Aa. Paso boş.
Benden kusursuz işler bekleniyor.
Ananın ki.
İşte son sahne başlıyor.
Güzel.
İpneye bak.
Beni gördüklerinde ne düşünüyorlar acaba?
Lan ne ara gitti bunlar?
Bir, iki, üç, dört, son iki, üç, dört. Kuya karşı koyamıyorum.
Geliyorum.
Bu ne oğlum? Ya kanka bu ne? Bu niye bu kadar çok? Neye bak, salmıyor beni ya. Çok yaşa. Ya direkt beni indiriyorlar ya. Ona uyuz oldum.
Gala heyecan.
Bir de geliyorum.
Ultiyi aldı herif. Oğlum bunlar niye tek atıyor?
Ben bunun için varım.
Herkes tek atıyor. Kill alamıyoruz. Abiler video benim ya.
Bir.
Oyun bitti.
Sanırım bitti.
Müşterilerimin hepsi sanatsever. Kurbanlarımsa birer eser.
Ayrılarız ya, oynayın. Kanka niye vurmuyorsun Garen'e?
Vurduğum mermim bitti. Bir canı kaldı piçin.
Çık çık yavaştan çık. Öleceğiz yok.
Ölüm orkestrasını yönetiyorum.
Barona mı oynadık?
Baron bence bilmiyorum, çok saçma şu an.
Ya istediğim şeyi yapamıyorum böyle. Tamam hasar atıyorum da öldüremiyorum.
Şunu al, şunu al, şunu al kanka, şunu al.
Ne o?
Her maskenin ardında
Onda maşallah ne vuruyor ama. Bak. Bak abi herif direkt beni indiriyor aşağı.
Öldü öldü öldü. Vurun. Oha!
hayatın anlamı yok.
Güzel.
Ama ölümünün olacak.
Gelin abi.
Abi bu ne, geçilmiyor.
Güzel.
Ben hiç kimseye zarar vermem. Can alıcı olan sanatım.
Kovala bunu, kovala bunu. Burada.
Ekko da buradaydı. Kafayı yiyeceğim yemin ediyorum ya. Oynayamıyorum ki ya.
Son perdeye hazırlan.
Vur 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 vur. Helal.
Onun.
Kazandık, bitti. Güzel.
Sesi olmayan bir şarkıcı, bacakları olmayan bir dansçıyım. Mutluluk, silahımı ateşlemeden önceki anda gizli.
Tanklayacağım.
Üç.
Oğlum gelsenize, ne yapıyorsunuz?
Gülümse, herkes bizi izliyor. İki.
Oğlum kule doğdu kanka, ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Hareketin esin kaynağıyım.
Korktum.
Oğlum tam istediğin gibi oynayamadım ya.
Taşıdım bu arada.
Senin yüzünden bütün killleri çaldın ya.
Sap sap diff.